Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ekim ayı içerisinde iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili aslan burçları için. Sağlığınızla alakalı kırık dökük bir vaziyette olabilirsiniz Ekim ayı içerisinde sevgili aslanlar. Küçük kazalara da dikkat edin. Kol bacak kırılması gibi küçük kazalar geçirebilirsiniz. Çok dikkatli olun sevgili aslan burçları Ekim ayı içerisinde efendim. Küçük çaplı kazalara uğrayabilirsiniz. Enerjinizde düşüş meydana gelebilir. Çoğu zaman kendinizi kırık dökük hissedebilirsiniz sevgili aslan burçları. Fakat sabırla toparlanacaksınız efendim. Sabırla ayağa kalkacaksınız sevgili aslanlar sağlıkla alakalı. Aşk hayat, iş hayatına pardon, iş hayatına gelindiğinde iş hayatında sağduyulu olmaya çalışacaksınız. Temkinli olmaya çalışacaksınız sevgili efendim aslan burçları. Temkinli hareket edeceksiniz. Biraz keskin olabilirsiniz. Soğuk olabilirler bazı aslanlar. İş hayatıyla patronunuza kızgın olabilirsiniz. İş arkadaşlarınıza dargın olabilirsiniz. Biraz keskinliğiniz olabilir. Eğer iş başvuruları yaptıysanız bir süre sonra gel başla çalış diyebilirler size. Beklentileriniz karşılanabilir. Sevgili aslan burçları, böyle bir iş hayatı da sizi beklemekte. Aşk hayatına gelindiğinde sıkıntılar var efendim. Önünüzü göremiyorsunuz. İkilemdesiniz. Kararsızsınız. Sıkıntıları arkaya atmışsınız. Önünüzü göremez haldesiniz. Fakat sabıra ihtiyacınız var. Sabırla büyümeye gideceksiniz. Sabırla güzelliklere gideceksiniz. Peki küslerde barış var mı? Evet, kötü seçim güçlüğü yapabilirler. Kötü alışkanlıklarımızdan kurtulmak istiyoruz diyebilirler.
Küslerinizde de bolca barışlar meydana geldi. Beklemediğiniz anda mesajlarla karşılaşabilirsiniz. Bir alo diyebilirler size. Efendim barış elleri uzanabilir. Seçim güçlüğü yapabilirsiniz. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Sevgili aslan burçları Ekim ayı içerisinde. Tabii böyle bir döngü sizi beklemekte. Bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL. Buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.